Harpagophytum procumbens. İşte gördüğünüz bu çiçek şeytan pençesi kökü. Bu kuruduğu zaman çiçek pençe gibi olur böyle. Şeytan pençesi. Bunun bir kazık kökü var. yetmiş seksen doksan santim. Havuç gibi aşağı doğru iner. İki saçak kökü var. Üç yumru kökü var. Yerin iki metre altında patates gibi yumru kökü var. Yumru köklerinde harpagozit var. Harpagozit, artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, yumuşak doku romatizması, her türlü romatizma, gut hastalığına, eklem kireçlenmesine karşı etkili. Almanlar yüzlerce firma Harpagophytum procumbens, Latincesi şeytan pençesi kökünden damlalar, drajeler, kapsüller üretince Alman Sağlık Bakanı ne yapıyor bunlar demiş. Herkes üretiyor. Bir inceleme alıyor. bin yirmi dört ağır hasta. Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji etkili olduğunu görünce hepsini onay veriyor. Yüzlerce Harpagophytum procumbens. Almancası Teufelskralle. Ama bizim üretmiş olduğumuz Teufelskralle şeytan pençesi kökü. Almanların, Amerikalıların üretmiş olduğundan en az elli kat daha güçlü. Niye? Senin özelliğin ne diyeceksin? Biz forte üretiriz. Forte. Forte geliştirilmiş, güçlendirilmiş. Şimdi mesela harpago. Biz Harpagophytum procumbens kapsülünü üretirken ne yapıyoruz? on çeşit bitkiyle daha da güçlü hale getiriyoruz. Mesela Harpago'nun birleşiminde şeytan pençesi kökü ekstraktı beş yüz miligram artı civan perçemi otu, zeytin yaprağı ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, at kuyruğu ekstraktı, huş yaprağı, huş yaprağı, betulinik asit içerir, cilt kanserine bile. Söğüt kabuğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı, akgünlük, akgünlük boswellia serrata Hindistan'da yetişir. Amazon'a bakalım değil mi? Gökçek ne üretmiş? Avrupalı, Amerikalı ne üretmiş? Devil's Claw İngilizcesi. Yani onlar sadece şeytan pençesi kökü ekstraktı, birazcık gerisi mısır nişastası, dolgu maddesi, başka bir şey yok. Avrupa'da, Amerika'da forte yok. Mono. Çünkü forte en az on çeşit bitki ekstraktı. Kendi üretim tesisiniz olursa üretirsiniz, karşılarsınız. Üretim tesisi olmasa alacaksın. Maliyeti on kat pahalı.